Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu motifi anlatacağım. Rengarenk, çeşit çeşit yapabileceğimiz motifler. Bunlardan istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi bu senenin modası olan hırkalarımız, yeleklerimiz hepsini yazlık olarak yapmak isterseniz yazlık iple, kışlık olarak yapmak isterseniz eğer kışlık bebe yünüyle de yapabilirsiniz. Eğer evinizde yünleriniz varsa onları da değerlendirmek için büyük bir fırsat olacaktır. Sadece ana rengi olan bu ipten alırsınız. Geri kalanını evdeki artık iplerden de değerlendirebilirsiniz. İstediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Hep birlikte isterseniz yapımına geçelim. İplerim Nako Elite Baby. Arkadaşlar iki ipimin de kartı kayboldu. Ama Nako Elite Baby. Mavinin ikini vereyim numarasını 4687. Diğerinin renk numarası da 11451. Tığ numaramda şöyle göstereyim. 3,5 numara tığ kullandım. Siz ipinize göre tığınızı da değiştirebilirsiniz. Eğer isterseniz yazlık iplerle de bu modeli uygulayabilirsiniz. Kışlık yapacağım için ben kışlık ipler kullandım. İp markası da modeli de yani inceliği kalınlığında size ait. Bir de bir tanesini hangi marka kullanıyorsanız diğer hepsini de aynı marka kullanırsanız ya da aynı kalınlıkta kullanırsanız daha iyi olacaktır. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, motifimizi yapmakla başlayalım. Beyaz ipimle ortasını yapacağım ilk önce. İlk zincirimi sabitlemek amaçlı çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İlk zincirimin içine yine batıyorum. Kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. 1, 2 zincir çektim. Üstünü doladım ve trabzan yapıyorum. Üstünü doladım. 1, 2 defa da çıkıyorum. Tekrar üstünü doladım. 2 defa da çıktım. Bu şekilde zincirimizi de sayaraktan 2, 4 tane yapmışız. Toplamda 16 tane içini dolduruyoruz halkamızın. Evet, 16 tane doldurdum. Ve şimdi mavi ipimi geçeceğim.
İlk başladığımız zincirin içine batıyorum. İpimi alıyorum. Şu şekilde göstereyim. Kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. İpimizi sıkalım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu iki ipimi de içinden yürüteceğim. Üstünü doladım, ipimi çektim. Üstünü doladım, tekrar çekiyorum. Tekrar aynı iş yaptım. 3 defa yaptım. Hepsini birden çıkardım, bir zincir çektim. Üstünü doladım, bir sonrakine geçiyorum. 1, 2, 3. Hepsini birden çıktım, bir zincir çektim. Bir sonrakine aynı şekilde yapıyorum. 1, 2, 3. Hepsini birden çıktım, bir zincir çektim. Tekrar 1, 2, 3. Hepsini birden çıktım, bir zincir çektim. Buradaki fazlalık ipimizi artık kesiyoruz. Mavi ipimizle devam ediyoruz. Bu şekilde 16 tane trabzanımızın içine fıstık yapıyoruz. Üçer tane doldurup 16 tane yine fıstık oluşturacağız ve başladığımız yere kadar aynı işlemi yapacağız. Evet, sıra sonuna kadar aynı işlemi yaptım. 16 tane fıstığımızı oluşturdum. Şimdi bu ipimi yine öne alıyorum. Bu ipimi bağlayacağım. Buradaki ilk zincirimizden sonra yaptığımız yere şu şekilde şunu da alalım. Batıyorum. Kaydırma işlemiyle yine birleştiriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Mavi ipimizi de sıkalım. Aynı dibine tekrar bir tane battım. Bir trabzan yaptım. Çıkarmadan bir tane doladım. İkisini birlikte battım ve çıktım. Üçünü birlikte çıkıyorum. 1, 2 zincir çektim. İplerimi yine aynı şekilde içinden yürütüyorum. Şuradaki iki tane fıstığın arasına batıyorum. Bir tane trabzan yaptım çıkarmadan. 1, ikinciye battım. Tekrar doladım. 3. Hepsini birden çıkıyorum. 2 zincir çekiyorum.
Yine iki fıstığın arasına üstünü doladım. Batıyorum, bir trabzan yaptım. Tekrar battım, ikinci trabzan, tekrar batıyorum, üçüncü trabzan. Hepsini birden çıkıyorum, iki zincir çektim. Üstünü doladım. Bir sonrakini yine aynı şekilde ikisinin arasına bataraktan bir trabzan yaptım. 2 3. Üçünü birlikte çıktım, 2 zincir çektim. Başladığım yere kadar aynı işlemi yapıyorum. Yine 16 tane 3 tane ikili trabzan yapacağım. Yani 16 tane bu trabzanı devam ettireceğim. Evet, 16 tane trabzanımı yaptım. Üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Çıkarttım. Buradaki ilk ilmeğimin içine batıyorum. Buradan çıkarıyorum ve buradaki ilk zincirimin içine de batıp ipimi çıkartıyorum. Arkaya aldım ipimi. Biraz sıkıştırdım ve burada ipimi gizliyorum. 1 2 zincir çektim, sabitledim. İpimi aralardan geçirerekten gizleyelim. Arkadaşlar şapka gibi oldu diye hiç korkmayın. Üstüne bir sıra daha gideceğiz ve bu açılacak. Evet, ten rengi ipimizle siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Şu, herhangi bir yerinden başlayabiliriz yapmaya. Bir zincir çektim. Doladım. 2 3. 3 tane, bir tane daha çektim. 4. 2 tane doladım. İçine battım. 1 2 3 defa da çıkardım. 2 defa doladım. 1 2 3. Zincirimle beraber 1 2 3 tane yapmış oldum. 2 zincir çektim. 2 defa doladım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum ve 3 defa da çıkarıyorum. Doladım. Aynı boşluğa tekrar battım. 3 defa da çıkardım. Tekrar doladım.
Burada da iki zincirimden sonra 1, 2, 3 tane üçlü trabzan yapmış oldum. 3 defa da çıkan. Bir zincir çektim. İpimi yine içinden yürütüyorum. Üstünü doladım. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir sonrakine geçtim. Boşluğa batıyorum yine. Yalancı trabzan yapıyorum. Üçünü birden çıktım. 1, 2, 3. Artık buradaki ipimi kesiyorum, fazlalık ipimi. Devam ediyorum. Bir zincir çektim. Üstünü doladım. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. 2 tane doladım. Bir sonrakine battım. 3 defa da çıktım. 2 tane doladım. 1, 2, 3. 2 tane doladım. 1, 2, 3. 3 tane üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çektim. 2 tane doladım. Yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum aynı boşluğa bataraktan. 1, 2, 2, 3. 1, 2, 3. Bir zincir çektim. Üstünü doladım. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Üstünü doladım. Yalancı trabzan yapıyorum. 3 tane. 2, 3. Bir zincir çektim. Bir sonrakine yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3. Bir zincir çektim. Üstünü doladım. Yine buradaki köşede yaptığımızın aynısını yapıyorum. 3 defa da çıkıyorum. 2, 3. 2 tane doladım. Aynı boşluğa yine üçlü trabzan yaptım. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. 3 tane üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çektim. 2 defa doladım. Yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir çektim. Bir sonrakine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir sonrakine yalancı trabzan yapıyorum. 3 tane. 2, 3. Bir zincir çektim. Bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. 3 tane.
Bir zincir çektim, yine köşeye geldim. 2 tane doladım. 1, 2, 3 tane, 3 defa da çıktım. İkinciyi 3 defa da çıktım. Üçüncüyü yine 3 defa da çıktım. 2 zincir çektim. Üstünü doladım, yine 3 defa da çıkıyorum. Aynı boşluğa yine 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir sonrakine 3 tane yalancı trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir sonrakine 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Yine bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Çıkardım. İlk zincirimin içine batıyorum. İnce tığla da batabiliriz arkadaşlar. Kalın tığda biraz zorlanıyor. İpimi çıkardım ve aradan tekrar soktum. Bu şekilde sabitlemiş oluyorum. İpimizi de sabitleyelim. Ve ilmeklerini arasından geçirelim. Fazlalık ipimizi kesebiliriz. Evet arkadaşlar, motifimiz oldu. Çok güzel, çok çok da düzgün bir motif oldu. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Kanalıma abone olmayanlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Bildirim zilini açarsanız eğer bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.